Der beyanı etrafı evsafı Efrasiyap Gemalmaz Hoca. Bir milletin varlığından dünya durdukça bahsedilecekse, her zaman selef halef arasında köprü vazifesi gören taşıyıcılara ihtiyaç duyulur. Kendi yaşadıkları andan aldıklarını eksiltmedikleri gibi, sonraki neslin anını aktarıp mayalarken daha da zenginleştirerek yarının belleğine emanet eden ustalar vardır. Bunlar, devirlere ve dönümlere ruh katan, bedeni daima diri ve ayakta tutabilmek adına bıkıp usanmadan sinir uçlarıyla oynayan sarsıcı şahsiyetlerdir. Bu yüzdendir ki dünü, bugünü ve geleceği ile asrının ruhudur Efrasiyap Hoca. Ailesinden devraldıkları gelenekli bir milletin mirasıdır. Madde ile manayı kuşatan bu miras, iyiyi, güzeli ve faydalıyı şuur haline getirirken, sosyal hayatın temel dinamiklerini de ferdin öz benliğine nakşeder. Efrasiyap Hoca'nın temsil ettiği 20. asır, insanlık adına yüz karası hadiselerin vuku bulduğu asırdır. Sosyal, siyasi ve tarihi sahadaki gelişmeler eşliğinde insanlığa dayatılan zorunlu yönlendirmelere inat, şikayete başvurmadan eksikleri dillendiren, her şeye rağmen insan kalma ihtiyar ve iradesini gösterebilmişler listesinin baş tarafına Gemalmaz adı yazılmalıdır. Yazılmalıdır ki temsil, kabiliyet ve imkanına sahip insanların gittikçe azaldığı zaman dilimlerinde millet kılavuzsuz kalmasın. Zaman zaman malumun ilama ihtiyacı vardır. Zira hakikat olsa da ender rastladığımız bir hadisedir. Bu hakikat Efrasiyap Hoca'nın içine doğduğu aileye dairdir. Zira ailesi münevver, dolayısıyla aileden münevver. Bu yüzdendir ki insan ailesi ve çevresiyle büyür, kazanır, gelişir, değişir ve nihayet şahsi ve içtimai terakkiye rehberlik makamına erişir. İnsanoğlu için esas olan herhangi bir şeyin uygulamada nasıl değişerek dönüştüğüne en güzel delil Afrasiyap ismidir. Aziz bir babanın oğluna isim koyarken gösterdiği davranış, evladının ve tarihin farkında olan bir babanın şuur düzeyine işarettir.
Aslı Afrasiyap iken hayatın tabii akışına uygun hale getirilerek Efrasiyap şeklinde söylenir olmuş. Evladının ismini koyarken fevkalade şuurlu, tamamen farkında tavır sergileyen babanın, ismi vermekteki niyetiyle gündelik hayattaki tatbiki birbirini teyit etmemiştir ne yazık ki. Afrasiyap, Efrasiyap'a dönüştürülmüş. Öyle kullanılmaya da devam etmiştir. Mitolojik bir kahramanın ismini taşıyor olmak ve ismin taşıdığı sıfatlarla mücehhez bulunmak harikulade bir imtiyazdır. Zira Efrasiyap Hoca'nın hünerleri saymakla tükenmez. Dahası o, hezarfen insanlardan birisidir. Hükmüne masadak, kelamın mana ve muhtevası mübalağaya kaçmış olmaz asla. İttifakla kabul ve tasdiktir ki Efrasiyap Hoca'nın ilimde rusuh sahibi olup ehliyete urucunda yetiştiği iklimin son derece büyük bir tesiri vardır. Hususuyla validesi hanımefendi dehayı besler daima. Öyle ki Ankara'da üniversite talebesi Efrasiyap'a Osmanlı elifbasıyla mektuplar yazmaktadır. Validenin bu tavrı her çocuğun ve her neslin anne baba terbiyesiyle birlikte hatta daha fazla bir tesirle idrak ettikleri devir ve şartların şekillendirdiği şahsiyetle hayata devam edecekleri meselesinin farkında olmasının yansımasıdır. Sadece bu bile annenin yapıcı bir kültürü ana taşıyan köprü vazifesi gördüğünü ispata kafidir. Mektuplara aynı elifba ile cevap veren Efrasiyap'ın kendi varlığını ortaya koyuş şekli, bu noktadan itibaren talim ve terbiyesinin nasıl bir esasa istinad edeceğinin de göstergesidir. Efrasiyap Hoca ile ilk karşılaşmamız iki ayrı derse ve döneme mahsustur. Tahsil hayatımızın Efrasiyap Hoca'nın teşrifiyle şereflenen ilk dönemi Türkiye Türkçesi dersidir. Türkiye'de ilk ve sadece Efrasiyap Hoca'nın okuttuğu, talebeler arasında oklama tabir olunan dersi, Anadolu'nun çocuklarına aydınlık taşıyor, hayatlarına dahil oluyordu. Bu dahil oluş, dünyaları aydınlatan bir pencerenin açılmasına sebep teşkiliyle birlikte istikbalimize ziyadesiyle tesir ediyordu. Mekan, Kadim Edebiyat Fakültesi, Altınoğlu Salon. Sağ elinde dönemin modasına mütenasip siyah James Bond çantası, son derece şık ve zarif bir insan göründü kapıda.
Daha sonraları masaya dönüştürülen ve artık sadece oturmaya yarayan fakat o zaman kürsü tabir edilen alana yöneldi. Fevkalade düzgün ve tok bir ses tonuyla konuşmaya başladı. Bir taraftan çantasını açıyor, bir taraftan da çocuklar size oklamayı öğretmeye geldim nidaları yükseliyordu. Nida dediğime şaşırmayınız. Zira Efrasiyap Hoca'nın tabii konuşma sesi dahi 8 oktavlık bir derinliğe sahiptir. Bu esnada meşhur çantasını açtı, çantadan talebe adedince ok çıkardı. Evet, şimdi avcı da avda hazırdı. Kınından çıkan silah vazifesini ifa etmeden kınına geri dönmemeli. Tabii ki oklar atılacak, ok isabet etmesin diye de kaçılacak. Takdir haddimize değil, ancak olağanüstü zekanın parlaklığı, o zekanın mahsulü hicvi gündelik hayatının bir parçası haline taşıyan Efrasiyap Hoca, bu kaçışa mani olabilmenin yolunu, hatta yollarını muhakkak hesaba katmıştır. Nasıl mı? Okları çerçevelemek için okların önüne ve arkasına, cümlelerin siyak-ı sibakına birer de parantez atıyordu ki, hiç kimse oklardan kurtuluşa yeltenivermesin, bilerek veya bilmeyerek. Başlangıçta zor ve üstesinden gelinemez zannedilen faaliyetlerin sa'yu gayretle zaman içinde nasıl çözüldüğüne şehadet, herkesin yaşadığı bir histir. Elbette bu his bizim için de farklı değildi. Mehmet Akif merhumun öğrettiği, oturup dil dökecek yerde gidip döksene ter kaidesi uyarınca ter dökmenin zamanıydı artık. Dilin aynı zamanda matematiğe ve mantığa dayalı felsefi bir alan kapladığı hakikatini yakinen idrake başlıyorduk. İlk karşılaştığımızda hissettiğimiz korku ve endişe, kalıcı tesir göstermediği gibi çok kısa bir müddetin ardından vukuf kesbetmenin hazzı sayesinde doyumsuz bir zevke dönüşüyordu her geçen gün. Efrasiyap Hoca ile ikinci karşılaşmamız eski Türkçe dersi vesilesiyledir. Bu dönem dil ve edebiyat zevkinin ebedi ruh diriliğiyle kalbimize ve zihnimize nakşedildiği dönemdir. Efrasiyap Hoca ilk derslerde kendi elleriyle hazırlayıp teksir ettirdiği metinleri okutur, onlardan müstefit olmaya gayret gösterirdik. Zaman içerisinde merhum Muharrem Ergin Hoca'nın Orhun Abideleri adlı eserini ders kitabı olarak takibe başladık. Tahmini zor olması gerektir ki, tarih dersleri çerçevesinde yıllarca duyduğumuz, Türk devlet geleneğinin ilk sırasında yer alan ataların diline vukuf kesbetmek, dolayısıyla kültür ve medeniyet dünyasına daha yakından bakma imkanı yakalamak tarifsiz bir bahtiyarlığı da yaşatıyordu.
Efrasiyap Hoca vakur ve palandöken duruşlu bir insandır. Bu adın bütün heybet ve heybetiyle varlığını ortaya koyarken sezdirdiği ilk his, tek başına ve dimdik ayakta kalmak için dünyada hiç kimseye yaslanmayan, tabii ki dünyalık herhangi bir şeye de meyli ve merakı bulunmayan bir şahsiyet oluşudur. Elbette hoca methedilmeyi sonuna kadar hak eder. Hani Erzurum türküsünde nasıl methedeyim sevdiğim seni der ya, onu biraz değiştirip nasıl methedeyim Gemalmaz Hoca şekline çevirsem, türkünün mısralarında sayılan Türk ve İslam beldelerinin tamamını ihtiva eden coğrafyanın methi dahi az gelir. Gemalmaz Hoca'nın böyle bir talebi olur mu derseniz, cevabı mutlak surette hayır olur. Böyle bir talebe hacet yok. Zira methetme fiilinin tecessüm etmiş halidir Efrasiyap Hoca. Aslında methe mebni değilse de hatırımızda ve hatıralarımızda çoğaltıp adına bembeyaz satırlar tertibine gayret gösterdiğimiz güzel bir insanı tarife ne kalemimizde kuvvet ne kelamımızda yeterlik bulunmaz. Bu iktidardan mahrumiyetin, söyleyeceklerimizin noksanına işaret teşkili bir yana, Efrasiyap Hoca'nın şahsiyet ve kıymetinin gelecek nesil tarafından anlaşılıp kavranmasına engel bir söylemin vuku bulması endişesinin doğuracağı ızdırap, ruhumda onulmaz sızılar bırakacaktır. Kalemimdeki ve kelamımdaki bu eksikliğe asgariye tenzil içindir ki, Gemalmaz Hoca'yı nesrin güzel ve uzun cümlelerinden alıp şiir dilinin esrarengin dünyasına taşımak, şiiri vesile kılıp hakikatin tezahürüne imkan sağlamak, maksadın husulüne muvafık daha mühim bir adım olacaktır. Kalem inler yazmaz ey koca çınar, gezer dilde destan Gemalmaz adın. Sözün gökte avaz kandildir yanar, dünden güne taşar Gemalmaz adın. Mazi usul akar, sır kervan katar, teni cana satar, ana ruh katar. Sülüs hatta yatar, sabaya çatar, beste beste yaşar Gemalmaz adın. Bir yerde ve bir yerden hayatımıza dahil olanlar, yarın adına atacağımız adımlara ne ölçüde tesir ederler? Bu sualin cevabını önceden kestirmek ihtimali yoktur. Karşılaşmak, takdirin tecellisidir muhakkak. Zira hayatımıza dahil öyle insanlar var ki, hayatlarını istikbalimize ışık tutmak için her şeyi bir araya toplar, uygun bir an ve zamanı beklerler.
Bu bilge insanlar, susamış topraklara can suyu taşıyan dopdolu bulutlara benzerler. Damlalarını sele dönüştürmeden sabır ve metanetle su bekleyen her şey üzerine aynı cömertlikle boşaltırlar. Bu hareketle onların yüklerini hafiflettiklerini zannedersiniz. Fakat heyhat, karşılarında duranların ne kadar şeye ihtiyaç duyduklarını müşahede ettikçe çileleri artar, kederleri ruhlarına akar. Hal çaresi için her gün bir önceki günden daha ziyade gayretlerini kuvvetlendirip ümit taşırlar haleflerine. İşte Efrasiyap Hoca tarife çalıştığımız bilgelerden birisidir. Onu hayatınızı tahvile davete başladığınızda mikrokozmozla makrokozmozun hem nitelik hem de nicelik yönünden çok farklı iki aleme işaret eden kavramlar olduğunu vuzuha kavuşturup şuura erdirirsiniz. O anda istiamınızın haddini de hududunu da ayan beyan bellersiniz. Öyle bir çağlayan ki aktıkça hızı değişen ve debisi artan, merak ve hayranlıkla tarassuda mecbur kalacağınız bir büyük coşkunluk ve kaynayışı zevkle temaşaya koyulursunuz. Akışın sesiyle güneş ışığında ışık huzmelerine mütehavvil su taneciklerinin, ilmin aydınlatıcı ışığını ve serinletici ferahlığını zihninize ve kalbinize taşıma gayretlerine binlerce kez şükredersiniz. Talep ettiğiniz herhangi bir malumatın uçsuz bucaksızlığını Efrasiyap Hoca kelama girişince idrake erersiniz. İlmin ve alimin umman sıfatına neden layık görüldüğü hakikatini, alimin yanı başında derin bir mahcubiyet duyarak öğrenir, bomboş varlığınızdan dolayı tenhalığa mahkum olursunuz. Bu sebebe binaendir ki Efrasiyap Hoca, daha önce söylediğim hezarfen sıfatını, efradını cami, ağyarını mani bir kesinlikle uhdesinde taşımaktadır. Zikrettiğimiz sıfatlardan çok daha fazlasına haiz Efrasiyap Hoca'yı, hadnaşinaslıkla tasvire çalıştığımız cümleler, mübalağaya hamledilmesin. Binaenaleyh, öğrettikleri, kazandırdığı ilmi terbiye, taşıdığı değerler yükü, satırlarımızda ifadeye bürünen kelime ve cümlelere ihtiyaç duymayacağını ispatıdır. Efrasiyap Hoca, yeryüzünde beşeriyeti merkeze alan, inşa ve ibdaı Türk milletinin gayretiyle gerçekleşen bir medeniyetin, iyilik ve güzellik adına ortaya koyduğu tüm erdemleri, bir vasıf olarak ruhunda taşıyan, eşine az rastlanan emsalsiz insanlardandır. Zira hem tarihin hem de coğrafyanın zaruri kıldığı, Doğu ve Batı arasında sıkışıp kalmışlık halet-i ruhiyesinin terkibe ulaşmış, 20. asrı anlamlandırmış, ancak çoğu insanın yaptığı 20. asrın varlığını muhayyel bir dünya gibi uzaktan seyredenlerden olmamıştır. Her bilge insanın vazife addettiği rehberliği yüksünmeden yerine getirmiştir. Rehberlik esnasında büyük küçük, okumuş okumamış, makam sahibi olsun olmasın hiçbir ayrım yapmamıştır. Efrasiyap Hoca'nın fakülte kapısından içeri girdiğini, kendisini görmeseniz bile sesinden bilirdiniz. O kadar insan ki, günümüzde insanların birbirinden esirgediği selamı, büyük küçük, hoca öğrenci veya çalışan farkı gözetmeksizin bezzederdi. Aileden devşirdiği samimi, ahlaki ve insani değerler, Efrasiyap Hoca'nın dünya ve üzerindekilerle bir hesap içine girmeyeceği hususunda rehberlik etmiştir. Kanaatim odur ki, genel zamanın işleyiş hızıyla Efrasiyap Hoca'ya ait anın işleyişi çok farklıdır. Zaman daima yavaş ve kendi ritmik ahengi içerisinde tabii bir akışa teslim olurken, Efrasiyap Hoca'nın anları geniş zaman dilimlerinde ihataya kadir bir kudretle vakti de peşinden koştururdu. Çünkü ana yükledikleri dışarıdan bakanda bir alimin ara vermeden tesis eylediği parça parça ama sonsuz alem adacıkları hissi uyandırır. İşte bu durumda anlarsınız ki ilimde rusuh sahibi indinde zaman fevkalade bir derinlik ve genişliğe sahiptir. O ana kadar tasavvura güç getiremediğiniz bir istiabın nihayetsizliği hayretle şaşkınlığa kapaklanıverir. Bilmenin insanı suni hareketlerden nasıl uzak tuttuğunu, insana nasıl emniyet bahşettiğini, aynı zamanda ilmin insana nasıl huzur taşıdığını Efrasiyap Hoca'nın şahsındaki tezahürüne şehadet, anda veya sonra atacağınız adımlar için paha biçilmez muharrik güç olur. Alimin imtiyazı sahip olduğu ilme müstenittir. Bu imtiyaz alimi kuru ve kaba ağırlıklardan beri kılar. Varlık alanına katkısı bulunmayan fazlalıkların bertaraf kılınmasını, ilminin lazımı gayrimüfarike sıfatıyla hakikate erdiren Efrasiyap Hoca, tevazu kelimesinin muhtevasına sığan ne kadar haslet varsa, Hasletlerin kazanılması hadisesini halletmiş kâbil insanlar zümresine dahildir. Bulunduğu konuma ve bildiklerine yaslanarak hayat sürmez. Konumunun ve bildiklerinin insanlara sağladığı faydayla kıymet kazandığını, gündelik hayata tatbikle gösteren Efrasiyap Gemalmaz Hoca, bilme erdemini de yaşayarak göstermiştir. Bildiğini bilenin varlığı, bilmeyenin bahtiyarlığının anahtarıdır. Bilmek mesuliyettir. Efrasiyap Hoca mesuliyetinin ağırlığını hissedip gereğini yerine getirenlerden olmuştur. Böyle bir yazıda bildiği her şeyi söylemek mi münasiptir? Bir kısmını dile getirip bir kısmını saklamak mı? Yoksa satıra dökülenler maksadın husulüne kafi midir? Suallerin cevaplarını bilmiyorum. Lakin sözü de bir ahenge bağlamak lazım. Satırların bir kıymeti varsa bu kıymet Efrasiyap Hoca'ya aittir. Zira ecdadın terbiye mirası kitabesindeki hüküm şöyledir. Kelamın kıymeti kalem sahibinden değil, kelama vesile olandandır. Kalemimize kelamın kapılarını aralayan, imanına, irfanına, ihlasına ve iyiliğine tereddütsüz şehadete amade bulunduğumuz Efrasiyap Gemalmaz Hoca'nın varlığına sonsuz şükürler olsun. Kuluz hata ederiz, insanız kusur işleriz. Lakin şahsiyet ve vakarıyla büyüklüğü yaşamış büyüklerimizin gölgesine sığınır, aman dileriz. Efrasiyap Hocam, cümlelerim zat-ı âlinizin kudret ve kıymetini anlatmaya layık değildir elbet. Yazı, serapa hadnaşinasın cüreti, fakat kadirşinasın kusurlarıyla doludur. İtirafa mecburum, samimiyetim maruzatımdır, kabul buyurunuz efendim. Cevherin manadır Adem, kevli imkan sendedir. Sür safasın ey Gemalmaz, bergüzarın bendedir.